Oğlum insan var mı insan?
Bekle.
Karşıya geçmiş.
İsmail kalk ver.
Karşıya geçmiş.
İsmail kalk ver.
Sanat fabrikasının çatısı tamamen yandı şu anda. Ekipler müdahale ettiler. Şu anda yangın epey kontrolden çıktı.
15 yıldır burada ayakta, tek ayakta olan bina, tek duran bina sanat adına burasıydı. Üzgünüm. Yani geçmiş olsun herkese.
Kafedemiya'da bir yangın çıktı. Orası tamamen yandı. Oradan bizim çatıya atlamış. Buranın da salon kısmının çatısı ve içerideki ses sistemi ve ışık sistemleri ve sandalyeler ve sahne ve içeride ne kadar tesisat varsa hepsi yanmış.